Tepeye tırmandık, çıktık yukarı ve
Pizza görünce pizza.
pizza mı alalım?
Pizza çok güzel görünüyor. Baksana.
Tamam peki.
Merak ettim ya. Millet sonra sıraya durmuş.
Abi biz anıt mezara <laughs> gelmiştik.
Tamam hadi girelim.
Tamam şimdi girelim, buradan girelim.
Buradan mı giriyoruz?
Ali İzzetbegoviç'in e, anıt mezarın ve hani diğer şehit düşen burada askerlerin anıt mezarlarının olduğu alana geldik. Şöyle göstereyim. Yani bu bu hani şey bir de yani sonuçta hani mezarı adı sanı bilinip dik, yani şey mezar taşı dikilendir muhtemelen yani sonuçta. Hani
Evet yani isimler var üstünde.
bu yani
Mesela birisinin soyadı Türk, Türk'le başlıyordu.
Allah Allah.
Evet.
Tarihsel anlamda bu ülkenin en e, önemli, yani bu ülkenin kurulması anlamındaki en önemli şeylerden bir tanesi sonuçta buradaki insanların fedakarlığı diyebiliriz bir noktada aslında.
Evet, kesinlikle.
Yani
Ya vallahi ben bu ülkeye çok saygım arttı ya.
bak şöyle gidiyor.
Hiç ben böyle beklemiyordum. Çok çok tesirlendim.
Böyle gidiyor yukarı doğru. Şu kısım kubbeli olan dediğim yer.
Ve gerçekten saygım arttı.
Şu an neredeyse tam merkezi gibi bir yerdeyiz ve her yerde şehit mezarları var. <clears throat> Neyse. Biz diğer taraflara doğru devam edelim. Ee,
Pizza yedim. <laughs> Ay.
acıkmış ya. Acıkmış. Karnımız acıktı gerçekten. Gezdik. Bayağı bir gezdik de anca yani.
Ama çok güzel.
Sabahtan beri de bir şey yemedik. Yalan yok.
Yani manzaraya vesaire bakar mısın? Ben hiç böyle beklemiyordum. Çok saygım arttı benim bu ülkeye ya.
Evet şimdi tam bu az önceki gördüğümüz pizzacının orada, daha doğrusu fırın vardı. Fırının yanında bir tane sıra gördük pizza. Biliyorsunuz neyse. Ee, büyük boy pizza aldık. Ama bu çok acayip bir şey ya. Baksanıza şuna.
Şuna bir bakar mısın?
Bu ne? Bak elim bu kadar.
Şöyle yapacağım ya.
Bir de şey on sekiz kilometre.
Şuna bak.
Ah bu, bu şöyle. on sekiz kilometre ne kadar ediyor? dokuz euro. dokuz euro ne kadar ediyor? iki yüz yetmiş lira. Domino's bak. Oğlum.
<laughs> Ya.
Bak. Şimdi tamam marka adı vermek istemem ama abi reisler ya da diğer bütün pizza firmaları her neyse şimdi böyle ayı, ayıp olacak böyle deyince özür dilerim. Ee, abi adamlar Bosna'da bir pizza yapıyor. Bak şu fiyat politikasına bakar mısınız lütfen, rica ediyorum.
Hmm.
Neyse ben yemek yiyorum, açım. Hadi.
Şaka şaka.
Evet. Şimdi de döndük dolaştık en son Birinci Dünya Savaşı'nı başlatan işte elemanın alıp da Prens Avusturya Macaristan Prens bir şeysini imparator neyse işte onu böyle çat diye vurup da böyle yapıştırdığı, sonra da sen misin lan bunu vuran diyen, sonra Sırbistan Rusya o ona girdi falan çat çut dediği malum yere geldik.
Sarajevo köprüye geldim.
Ee, ne gerek vardı abi? Ne gerek vardı? Ah ne oldu bak geldik. Aradan yıllar geçmiş. Sen gittin adama sıktın. Ne oldu? Heh, hiçbir şey olmadı.
Ne oldu kanka?
Bir ton insan öldü. Allah'ım yarabbim. Neyse. İşte burası da böyle güzel bir yer. Şöyle çekiyorum. Bir dakika.
Yavaş yavaş. Ya bilmiyorum, Bosna'da şey seçimler mi yaklaşıyor yani, herkesin böyle portresi falan var.
Burası böyle hoş bir alan.
Numaralı falan. Çok güzel bir yer bu arada.
Belediye başkanlığına aday oluyorum. İlk icraatım ee, ne olsun?
<laughs> Ne olsun ne istersin?
Güzel yer ya. Burada ne icraat olabilir ki?
<laughs> Ne olsun ne istersin?
Mekan ne isterseniz yapalım bir şeyler.
Hadi geçelim.
Gidelim. <clears throat> Kaldığımız yere doğru yavaş yavaş dönüyorken
Akşam yürüyüşü.
akşam yürüyüşü nehir kenarından gidelim dedik.
Çok güzel.
Siz de katılın bize. Hadi bakalım.
Evet, eve doğru gelmişken, eve doğru gelmişken bir de her yurt dışına çıkan Türk vatandaşının yapmış olduğu klasik şey yapacağım. Market fiyatları karşılaştırması. Tabii ki de. Evet, şimdi hemen gidiyoruz. Çikolata bakalım. Çikolata reyonuna gidiyoruz. Evet, mesela ne varmış? Milka. Ha, bizde de var bunlardan. Milka Milka White Chocolate. Abi üç nokta kırk üç nokta kırk K M. Ne kadar ediyor? Aşağı yukarı bir nokta yedi euro falan. O da elli lira falan mı ediyor? Bizde kaç? Sanki bizde de o para ya. Emin değilim şu anda, hatırlayamadım. Neyse. Oradan çevirirsiniz. Sanki çok farklı değil gibi geldi bana şu an bu çikolata olarak. Elmaya bakıyorum. Elma ne demiş? bir K M. bir K M sıfır nokta beş euro desen on yedi lira falan. Hayatım, bizde elma kaç paraydı be? Hatırlıyor musun sen hiç? Elma aldık mı yakın zamanda? bir K M'ymiş.
Yani kırk elli
Bir kilosu. Bir kilosu bir K M'ymiş.
bir K M ne kadar? iki euro.
Hayır, sıfır nokta beş euro.
Öyle mi?
Yani on yedi lira falan.
on euro. O bizden ucuz.
Ucuz mu?
Günden ucuz.
Ha, bizden ucuzmuş. Ben unuttum şimdi sayısını.
Ona göre yani. Çünkü ücretleri de
Ya tabi asgari ücret ortalaması beş yüz yetmiş K M falan diyordu. Ama şimdi bizde de on yedi bin liraya göre düşünürsen neyse ya, işte matematiğe baktığımız zaman ama abi Bosna yani şimdi Bosna ile kendimizi kıyaslamayalım yani. Ülkelerin arasında birazcık yani değil mi? Hani hacmen fark var. Hani bizim atıyorum beş kat falan daha iyi olmamız lazım mantıken. Ama değil. Garip şekilde burada asgari ücrete oranla fiyatlar yüksek kalıyor. Bak şimdi mesela adam beş yüz elli euro şey K M diyordu internette. Baktığın zaman beş K M'ye mesela bunları satıyor. beş K M işte ne var? Bakayım. Bizim bileceğimiz ne var burada? Ha, President Labne işte.
mesela su yumurta fiyatları.
Yumurta. Ha.
Yumurta fiyatları mesela.
Yumurta, yumurta aynen yumurta. Bize tanesi şu an üç lira.
Makarna fiyatları.
Dur dur. Yumurtayı ben merak ettim cidden. Yumurta abi. Bak burada Diyor ki üç buçuk kilometre.
En ucuzu üç.
Daha ucuz bir şey var mı?
Yo, en ucuzu var. üç yirmi.
Ha, üç yirmiye de varmış burada. Ah bu. Yani o da işte etse bir nokta altı euro. O da bizimle neredeyse aynı.
Aynı mı?
bir nokta altı euro. Euro otuz sekiz. İşte buçuk desen kırk, altmış, elli yok, bizden ucuz lan.
Bizimki ucuz.
Ucuz. Neyse. Seri üzgün. Yapacak bir şey yok.
Aa, burada makarna var.
Heh. Ne var? Barilla. Gel baba.
Mesela
Bak mesela geçen Migros'ta bu vardı. dört nokta yedi kilometre bu. Böyle. Kaç ediyor?
biz kaç almıştık? <laughs>
iki otuz beş. Biz indirimli aldığımızda indirimsiz fiyatı bunun yetmiş lira falandı sanki. İndirimli elliye aldık da Migros'ta.
Ha.
yetmişti iki o ay benzer ya. Baya benzer. Yani alım gücü açısından buradaki yaşayan insan için sıkıntı ama Türkiye'den buraya gelenin kafası rahat belli yani. Tatile gelinir. Buradakilerin durumunu bilmiyorum artık, ona bakmak lazım. Neyse.